Endüstri devriminden bugüne her yıl daha fazla üretiyoruz. Küresel rekabet ortamı, sanayileşme ve teknoloji, yeniliklere öncülük ederken kalkınma hamleleriyle şehirlerimiz büyüyor, gelişiyor. 4 kıtada 40'ı aşkın ülkede faaliyet gösteren Çuhadaroğlu, %99 oranında geri dönüşümlü bir malzeme olan alüminyumu giydirme cephe sistemleri, kapı pencere sistemleri ve sürme sistemleri gibi pek çok alanda kullanarak şık ve modern yapıları şehirlerimizle buluşturuyor. Geleceğimizi inşa ederken ekolojik bütünlüğün korunmasına yardımcı olan geri dönüşümlü malzemelerin tercih edilmesinde örnek ve lider bir kuruluş Çuhadaroğlu. Tasarımdan üretime ve uygulamaya kadarki tüm süreçlerde yer alarak Türkiye'de ilk ve tek, dünyadaysa sayılı markalardan biri olan Ar-Ge çalışmalarıyla inovasyona yön veren ve alüminyum sektörüne her anlamda öncülük eden Çuhadaroğlu, Metal Sanayi ve Alüminyum Sanayi olmak üzere iki ayrı şirketle faaliyet gösteriyor. Interal, Interwall, Interax, Intersecure ve Interdigi gibi markalarıyla Türkiye'de ve dünyada prestijli projelere imza atan Çuhadaroğlu, sektöründe halka arz olup borsada işlem gören ilk şirket olmanın yanı sıra, Akademi Sanayi İşbirliği çerçevesinde gerçekleştirdiği öğrenci proje yarışmasını 2004 yılından bu yana aralıksız sürdürüyor. Mühendislerin elinde gelişen yapılar, mimarlar sayesinde sanata, Çuhadaroğlu sayesinde hayata dönüşüyor.